Fonsuz, patronsuz, korkusuz, burnunun dikine gidenlerin kanalı Radikal Tahammülsüz'le birlikteyiz. Bugün yine burnumuzun dikine gideceğiz. Burnunun dikine giden başka insanları da örnek olarak vereceğiz. Sizle birlikte olmaktan her zaman memnunum. Ve yine bu Radikal Tahammülsüz'de bunu paylaşacağım sizle. Radikal Tahammülsüz ekranını güçlendirmeye devam ediyoruz. Çok yakında çok ciddi bir hamle yapıyoruz. Bunun için biraz desteğe de ihtiyacımız var. Hep birlikte yapacağız bu hamleyi. Tiyatro salonumuz biliyorsunuz tadilat süreci bitiyor. O tiyatro salonunu aynı zamanda da stüdyo olarak kullanacağız ve dün yaptığım bir görüşmenin ardından sevgili Fırat'a da sürpriz olacak. Artık bir hafif talk show çekimlerine doğru da geçeceğiz. Onları da güz döneminde, yani Ekim civarında başlayacağız. Artık Radikal Tahammülsüz ekranı bambaşka bir hale de dönecek. Fırat'ın çok uzun zamandır benimle konuşup paylaştığı, ya abi bir hamle yapalım dediği meseleyi biraz gecikmeli de olsa yapacağız. Radikal Tahammülsüz'ü yeniden hak ettiği yere taşımaya devam edeceğiz. Yavaş yavaş da zaten bütün bunlar oluyor. Memleketin yüzü mutlak butlan kararında dün anladığım kadarıyla Genel Merkez'de, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde mutlak butlan kararının çıkmasına dair değerlendirmeler yapıldı. Kurmaylar çalışmalara başladı. Yeni bir parti mi kursak değerlendirmesi de yapılıyor. Bunu biraz sonra detaylı olarak konuşuruz. Benim canımı sıkan bir mesele oldu dün. Türkiye bir şeriat devleti olur mu tartışması var. Çok uzun zamandan beri. Türkiye bir şeriat devleti bizim bildiğimiz klasik anlamıyla olmaz. Yani geleneksel şeriat devleti anlamıyla bir yapı olmaz. Ancak Türkiye'de laiklik ayaklar altına alınıp şer'i hükümler hayata geçirilir mi? Bence geçirildi. Bunu biraz sonra çok önemli bir örneği üzerinden göreceğiz ve maalesef bunu hep birlikte yaşamış olacağız. Artık Türkiye'de kadın hareketinden, kadın özgürlüğünden vesaireden ne oranda söz edebiliriz size konuşacağız. Çünkü aslında kadın hareketi meselesini biz yürekli kadınların verdiği mücadeleden tanıyoruz ve saygı duyuyoruz. Oysa pek çok kadın var ki yalnız ve baskı altında ve bu kadınların içinde bulunduğu tabloda onlara tamam biz size destek veriyoruz deseler bile kadın hareketindekiler o kadar kolay değil. Ama asıl ölçüyü nereden koymamız gerekiyor? Bana göre asıl ölçüyü göz önünde olan, toplumsal olarak şov dünyasının içinde olduğu için o sahne ışıklarının altında olan ve dolayısıyla toplumsal desteği oradan görenler üzerinden tartışmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer siz sahnedeyseniz, eğer sizi alkışlayanlar varsa, eğer bu kadar büyük destek varsa ve buna rağmen size bu kadar ciddi saldırı oluyorsa orada ne yapılır diye düşünmemiz gerekiyor. Sorunu genç kadınların kurduğu gruba Manifest'e getireceğim. Açık söyleyeyim, ben Manifest ismini bir buçuk ay önce ilk defa duydum hayatımda. Duymam gerekmiyor zaten, ben onların hedef kitlesi de değilim. Yani Bundan dolayı bir eksiklik ya da bir fazlalık söz konusu değil. Ancak Manifest bizim gençliğimizdeki çok yakın arkadaşlarım da var içerisinde. Çıtır kız ne kızlardı onlar, neyse, çıtır kızlar değil mi? Şey ilk bizim unuttum, neyse, öyle bir kadın grubu vardı Yonca Evcimik'in kurduğu. O kadın grubu daha sonra işte başka gruplar da oldu ve en son Manifest bir genç kadın grubu olarak, müzik grubu olarak karşımıza çıktı. Ve bu kadın grubu bir şov yaptı. Artı 18 adı altında. Bu şovun, bu gösterinin erotizm dozunun artık tahammül edilemez hale geldiği ve toplumun ahlakını bozduğu yönünde bir iddiayla hakkında dava açıldı. Zaten külliyeden gelen bir değerlendirme, Oktay Saral tarafından gelen bir değerlendirmeye savcılığın kayıtsız kalması mümkün değil. Öyle görülüyor. Ve biz şarkı söyleyen, dans eden kadınlar grubunun mahkemede toplumun ahlakını bozduğu için yargılandığına da tanık olduk. Ve ardından da dün resmen ben kendi kızıma yok canım böyle bir yargılama olmaz, olsa olsa bir ortalığı karıştırmak için yapılmış dediğim bu meselede neredeyse kızlar içeri atılmaktan paçayı zorla kurtardılar. Adli kontrol şartı ve yurt dışına çıkma yasağı ile cezalandırıldılar. Yani resmen ceza aldılar ve şimdi bu cezayı çekmekle meşguller. Tuhaf olan şey şu, bir işte ar, adap, nasıl giyineceğiz, nasıl soyunacağız meselesi üzerinden bir tartışma ortaya çıktı. Ve dün ben bu hiç bilmediğim grubu şeyimde paylaştım, postumda paylaştım. Sebebi şuydu, böyle bir grubun ne giyip nasıl davranacağı, sahnede nasıl olacağını seyircileri bilir ve karar verir. Ona göre tutum takınırlar diye düşündüğüm için, bunun mahkemenin konusu olmadığını düşündüğüm için, sevenlerinin konusu olduğunu düşündüğüm için, laik bir ülkede gösteri dünyasının içerisinde olan genç kadınların kılığına, kıyafetine karışılmasını, hele de bunu edep, haya, ahlaki problem haline getirilmesini kabul etmenin mümkün olmadığını düşünüyorum. Bana yazılanları görünce işte kendi kızın olsa ne yapardın Enver, kendi kızın böyle giyinse, sahneye çıksa hoşuna gider miydi Enver de saldırılara da maruz kaldım. Şimdi bir kere bu gösteri dünyası dünyanın her yerinde renkli bir dünyadır ve orada kılıklar, kıyafetler, davranışlar aşırıya kaçar. Adı üstünde gösteri dünyası. Sahnede yapılmış bir eylem bu. Yani bu kızlar sokakta çıkıp da bir erotik dans yapıp sokakta birilerine müdahale edip falan davranmıyorlar. Şimdi siz eğer sahnede yapılan işlere de hayır kardeşim böyle dans edemezsin, böyle giyinemezsin, böyle davranamazsın demeye başlarsanız artık orada bugün bu meseleye kayıtsız kalanlar da bilsinler ki yarın istediğiniz romanı yazamazsınız. Yarın istediğiniz şiiri söyleyemezsiniz. İstediğiniz gibi dans edemezsiniz, müzikaller yapamazsınız anlamına gelir.
Yani Manifest bir genç kadınlar grubu olduğu için onların dansına, şarkısına yapılan sansürü siz ya zaten bunlar da tuhaf tuhaf danslar yapıyorlardı, ne biçim giyiniyorlardı gibi düşünürseniz Türkiye'de bundan sonra hiçbir şekilde özgürlük arayışında, ifade özgürlüğü, işte yaratıcılık özgürlüğü arasında hiçbir talebiniz olamaz. Herkesi uyarıyorum. Manifest grubundaki genç kadınların nasıl giyindiğini onaylamak ya da onaylamamak bize düşmez sahnede. Bu seyircisinin sorunudur. Seyircisi oraya gittiği zaman beğenmiyorsa bilet almaz, bir daha gitmez. Beğeniyorsa bir daha gider. Ve sahnede, sahne spotlarının altında yapılan işlerin bir gösteri olduğunu unutmamak gerekir. Dolayısıyla bu tür gösterilerde aşırılık olabilir, abartıdan kaynaklı olarak bir takım meselelerde gösterinin doğası gereği insanları rahatsız eden şeyler de olabilir. Ama buna karşılık yapmamız gereken bir durum var. Gitmeyiz, bilet almayız. Ama siz genç kadınların bedenini hedef göstererek, genç kadınların bir araya geldiği bir sanat yapıtını hedef göstererek bunu mahkemenin, adliyenin konusunu yaparsanız bunun önüne geçemezsiniz. Bu Türkiye'nin birinci konusudur bugün, biliyor musunuz? Açlık kadar önemlidir. Ekonomik sorun kadar önemlidir. Çünkü özgürlük talebinin, sanatta ifade özgürlüğü talebinin, sanattaki yaratıcılık özgürlük talebinin azı ya da çoku olmaz. Ben bundan hoşlanıyorum ya da hoşlanmıyorum olmaz. Siz bunu gösteri dünyasındaki meseleyi sanatsal alanda da ürün verenler açısından değerlendirmeniz gerekir. Yani bu neye benzer biliyor musunuz? Nü bir resim yapan insanın bu nü resim yapıyor, burada çıplaklık var denmesiyle engellenmesi gibi bir şeydir. Üniversitelerde bu dersler verildiği zaman bu derslerin ya bunlar çırılçıplak oturuyorlar, kadının erkeğin bedenine bakıyor, orada işte penisi görünüyor, orada memeleri görünüyor demekle ilgilidir. Bu bir terbiye meselesidir, beğeni meselesidir, bu bir estetik ölçü meselesidir. Siz bugün Manifest grubunun yanında durmazsanız kendi yüksek sanatınızı da savunamaz hale gelirsiniz. Bazıları açısından bu abartılı gelebilir. Ancak laiklikte, ancak ifade özgürlüğünde, demokratik taleplerde bir şeyi ucundan acık talep etmek gibi bir şey olamaz. Beğenmeyebilirsiniz, hoşlanmayabilirsiniz ama bu genç kadınlar mahkemede yargılanamazlar. Tekrar altını çiziyorum. Yargılanamazlar. Bunu estetikçiler tartışabilir, izleyicileri tartışılabilir. Bu tablonun nasıl güzellik doğurup doğurmadığını izleyicileri tartışabilir. Ama bu mahkemenin konusu, hele saraydan bana bakın doğru dürüst giyinin demenin konusu değildir. Unutmayın.
Hep karşılaştırma yapılıyor. Bu karşılaştırma bir ölçüde de doğru. Başörtülü kadınların okula girme sorununda başörtülü kadınların, yetişkin kadınların yanında durmak nasıl bir görev idiyse, bir yetişkinin bedeninin açık mı kapalı mı olacağını bir rektör, bir öğretim üyesi nasıl belirleyemezse, bugün okula gidecek olan öğrencilerin okula girerken yine herhangi bir şekilde bu edepsiz, bu ahlaksız demesini nasıl üniversitede herhangi bir şekilde bir rejim problemi olarak algılayamazsanız, bugün geldiğimiz noktada sanatsal yaratıda da veya popüler kültürün parçası olunan yerlerde de buna yargıyı asla ve kata devlet, hukuk veremez. Veremez. Şimdi iş buralara geldiği vakit ben size başka bir alandan örnek vereyim. Klasik müzik alanından örnek vereyim. Klasik müzik alanından örnek vereyim. Piyanistler klasik müzikte, kadın piyanistler özellikle ağırbaşlı giyinirler. Her tarafları kapalı sahneye çıkarlardı. Dünyada bir kadın çıktı ve mini etekle çıplak ayakla sahneye çıkmaya başladı. Ne müzik, klasik müzik bir şey kaybetti, ne de o kadına karşı gelen ilk tepkilerin ardından yadırganmaya başladı. Türkiye'ye de geldi, dinledik. Şimdi dünyanın değişimi içerisinde anarşist, devrimci, yıkıcı, farklı davranış gösteren sanatçılar da olur, olacaktır. Manifest grubu sanatsal bir yaratım ortaya koymaktadır. Bu uzun zamanla ortaya konur, gelir. Bana göre sanatsal bir yaratı ortaya koymuyorlar. Daha çok popüler kültürün bir parçası. Ama popüler kültürün bir parçası olan gruba biz hayır bunları yapmayın diyebilir miyiz? Soruyorum size. Böyle bir gruba sahneye çıkmayın, bu şarkıları söylemeyin diyebilir miyiz? Bunun eleştirisi yine kamu tarafından, eleştirmenler tarafından, izleyiciler tarafından yapılır. Bu meselenin ben gideceği noktanın ahlak bekçiliğine geleceğini düşünüyorum. Din polislerine geleceğini düşünüyorum. Bunun da çok uzakta olmadığını bilin. Önce toplumsal baskı başlar. Arkasından bu toplumsal baskının arkasından da bunun polisleri gelmeye başlar. Size bir şey hatırlatmak istiyorum. Şu da yanlış. Tarikatlarda, cemaatlerde olanları biliyor musunuz? İşte kızlarla birlikte bir de bu tabloya bakın. Onlar da tarikatlarda, cemaatlerde her türlü cinsel taciz vesaire oluyor. Siz bunlara bile tahammül edemiyorsunuz dediğimizde doğru bir örnek vermiş gibi hissediyoruz ama örnek doğru değil. Tarikat ve cemaatlerde yapılanlar tacizdir, tecavüzdür ve suçtur. Bu kızların işlediği bir suç değil ki. Olmayan bir suçu yaratmaya çalışıyorlar ve bu suç varmış gibi davranarak bir de böyle karşılaştırmalarla siz kendini laik sayanları buna ortak ediyorlar. Böyle bir benzetme yapmayın. Bu popüler kültürün içerisinde olan aşırıya gidebilecek bir gösteri türüdür.
Buraya geldiğinde Jennifer Lopez de benzer bir gösteri yaptı. Dünyada da bu yapılıyor. Bu genç kadınları sanki bir porno yıldızıymış gibi, sanki bir şeymiş gibi, nedir ona, seks işçisiymiş gibi falan yaftalamak doğru değildir. Çok tehlikeli bir adımdır bu. Din polislerinin önünü açarsınız. Bir kere bu burada dursun. Bir diğer hususu da söylemek istiyorum. Benim postumun altına sabah nasıl olduysa inanılmaz yoğun bir şekilde gelmişler. Ben neden olduğunu tahmin ediyorum. Manyağın biri paylaşmıştır. Ve benim çocuğum üzerinden bunu değerlendirmeye çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar, çocuklarımızın bedeni bize ait değil. Çocuklarımızın bedeni bize ait olmadığı için sanki bize aitmiş gibi davranmak da doğru değil. Benim ya da başka birisinin çocuğu 18 yaşını geçtikten sonra biz ancak ona tavsiye verebiliriz. Benim ya da başka birisinin çocuğu 18 yaşını geçtikten sonra biz onun kararları yönünde onunla müzakere etsek de o kararlara saygı duymak durumundayız. Başka bir şey yapamayız. Dolayısıyla burada kendi çocuklarımızı hedef göstermek, kendi çocuklarımızı örnek olarak ortaya koymak doğru değildir, sağlıklı değildir, hakkaniyetli değildir. Ayrıca neden bir fikri tartışmayı sona kadar götüremiyorsunuz? Belki de benim çocuğum sahnedeki bu gösteriyi tasvip etmiyor da olabilir. Nereden biliyorsunuz? Neticede benim nasıl bir kanaat bildirdiğimi burada duydunuz. Ama şunu unutmayalım. Alçaklık alçaklıktır. Teşekkür ediyorum. Nisan da bu konuda bir fikir beyan edecek olsa zaten kendi alanında beyan eder. Fakat kendi çocuklarını mal gibi gören, kendi çocuklarının bedenine, düşünce dünyasına saygı duymayan insanların bu ahlak polisliğini evin içinde, bu din polisliğini evin içinde yaptığını da asla unutmayın. Bu konuyu böylece kapatıyorum. Ama işin nerelere geldiğini, nasıl alçaklık olduğunu da görün. İnsan gibi tartışmayı bilmeyen, her şeyi ahlaki bir zemine taşımaya çalışan, kendi çocuklarını da mal gibi gören insanlardan oluşuyor Türkiye büyük oranda. Benim manifest grubunu paylaşmamın nedeni bu konunun tartışmasının estetik ölçüt açısından toplumsal olarak değil, sanatsal olarak ve seyirci tarafından tartışması gerektiğine olan inancımdır. Mahkemelerin konusu değildir bu. Bunu söyleyeyim.